Merhaba yatırımcı, birazdan ortağı olmak isteyeceğin Cyou Live'ın kurucusu Serkan ben. Cyou Live tüm dünyadan insanlarla sevdiğiniz konularda tanışma, birlikte öğrenme ve işbirliği yapma imkanı sunan yeni nesil bir platformdur. İster bir eğitmen, içerik üreten veya bir öğrenen olun, Cyou Live nokta co'da istediğiniz an yeni bir sosyal canlı sınıf açabilirsiniz. Bunun için bir konuda merakınız ve hedefiniz olması yeterli. Örneğin Güneş gibi yazılım öğrenmeye karar verdiyseniz yeni başlayanlar için tanışma sınıfınızı açıp tüm dünyadan insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Veya ilginizi çeken bir konuda açılmış bir sınıf varsa o sınıfın kapısını çalıp hemen konuya dahil olabilirsiniz. Mert gibi daha akıcı İngilizce konuşmak isteyenler Cyou Live'da kendi seviyelerine uygun ücretsiz canlı sosyal sınıflara katılabiliyorlar. Premium'a geçtiğinizde ise her gün daha fazla sosyal canlı sınıf açabilir ve farklı sınıflara katılabilirsiniz. Ayrıca sınıf tavsiye algoritmamız kendi profilinize, takviminize ve sitemizde oluşturduğunuz hareketlere bakarak sizin için en uygun kişilerle bir araya gelebileceğiniz sosyal canlı sınıf davetiyeleri iletir. Böylece başlangıç, orta veya ileri seviye olduğunuz herhangi bir konuda hem Türkiye'den hem dünyadan sizin gibi kişilerle farklı sınıflarda bir araya gelip birlikte yeni neler yapabileceğinizi konuşabilirsiniz. Canlı sınıflarda bildiklerini paylaşarak gelir elde etmek isteyen bir eğitmen veya uzmansanız burada kendi topluluğunuzu özgürce oluşturup işinizi büyütebilirsiniz. Popüler kategorilerdeki uzmanlarınızla beş dakikalık ücretsiz canlı tanışma, birebir canlı sınıf, ücretli sosyal canlı sınıflar ve canlı yayınlar gibi birçok özelliği kullanarak gelirlerinizi katlayabilirsiniz. Cyou Live bugüne kadar Türkiye'nin önde gelen dört farklı hızlandırma programında yer aldı ve sınıf tavsiye algoritması projesiyle TÜBİTAK bin beş yüz on iki Teknogirişim desteğine hak kazandı. Ben Serkan Canberk, yirmi yıllık reklam sektörü deneyimine sahibim ve yüzlerce marka için başarılı işlere imza atan ekiplere liderlik ettim ve kendi ajansımı yönettim. Teknoloji ortağım Serhan Büyükişçen on beş yıldan fazla bir süre yazılım geliştirme ve ekip yönetimi deneyimine sahip ve kendi şirketini başarılı yönetmiş bir mühendis. Yazılım geliştirme ekibimiz büyük veri, yapay zeka, iş geliştirme ve operasyon alanlarında uzmanlıklarına danıştığımız dostlarımızla mevcut web sitemizi, mobil uygulamamızı ve algoritmamızı geliştirmeye devam ediyoruz. Cyou Live'ın üç farklı gelir kanalı var. Reklam gösterimi, abonelik bedeli ve hizmet bedeli şeklinde oluşuyor. Cyou Live nokta co web sitemiz Türkçe ve İngilizce olarak yayında. Mobil uygulamamız ise iki bin yirmi üç ortasında uygulama marketlerde yerini alacak. Türkiye, çevre ülkeler ve çeşitli Avrupa Birliği ülkeleri Cyou Live'ın öncelikli hedef pazarları. iki bin yirmi dörtte aylık beş milyon ziyaret, bir milyondan fazla tekil ziyaretçi, elli binden fazla abone, beş binden fazla eğitmen ve içerik üretici hedeflerimizi tutturabilmek için bir yatırım arayışı içindeyiz. Alacağımız yatırımı yapay zeka, yazılım, tasarım, pazarlama ve operasyon başlıkları altında değerlendirip hızla büyümek istiyoruz. Ayrıca ilerleyen dönemde yapacağımız işbirlikleriyle hem bireysel hem kurumsal kullanıcılarımızı yüz yüze etkinliklerde bir araya getirecek seçenekler de üretmek istiyoruz. Geldik o ana. Bütçenize göre küçük, orta veya büyük bir tutarla bize yatırım yaptığınızda hem Türkiye'den hem dünyadan insanlara iyi gelecek bir platforma ortak olacaksınız. Bugün yapacağınız yatırım kısa sürede hem maddi hem de sosyal olarak emin olun size geri dönecek.
Şimdi bu videonun açıklama kısmındaki linklerden cyou live nokta co'ya tıklayıp üyemiz olabilir, kampanya sayfamızı ziyaret edip bize ortak olabilirsiniz. Görüşürüz.